Vuvuzela Sports'ta 13. Bölümün 3. partı. Şimdi karşınızdayız yine. Pek böyle motivasyon sağlayamıyorum gördüğünüz üzere. Kopuk kopuk ilerliyorum. Çünkü hani Ebrar yanımda olmadıktan sonra, Ersin aramızda o gökyüzünde bulunmadıktan sonra olmuyor.
Ya.
Yani belli bir yere kadar oluyor. Şimdi 3. bölüm diyoruz. 3. bölümde biz genelde farklı bir moda açıyorduk ama derbi haftası özelinde o moda pek giresimiz de yok, enerjimiz de yok açıkçası. O yüzden Denizlispor'un o talihsiz ötesi, aslında söylenecek çok fazla şey var bu noktada ama söylemiyoruz. Talihsiz ötesi paylaşımı, ligdeki genel durum ve Fenerbahçe'nin Denizlispor maçına dönük olası planları, programlarına değineceğiz. Arkadaşlar hep konuşuyordu. Ben de İzmir'e gitmeden özellikle şeyi söylüyordum ya, hani algı oyunları şunlar bunlar. Yani nasıl yapıldığını, kimlerle fişlerin çekilmeye çalışıldığını, kimlerin nerelere yerleştirildiğini görün.
Evet.
Yani siz şey istiyorsunuz yani, gözünüzün önündekine bir rehber istiyorsunuz. Artık rehbere gerek yok. Bakın aleni şekilde yapılıyor her şey. Buna göre de ben Fenerbahçe taraftarının gereken duruşu sergileyeceğine inanıyorum. Hani ergen ergen işler gerçekten yani. Şimdi o paylaşımı yap, ondan sonra sil falan filan. Hani bunlara hiç gerek yok. 30 hafta var daha önümüzde. Belli negatif görüntülerden, negatif futbollardan cesaret bulup cüretkarlığa gerek yok. Gereksiz cüretkarlığa gerek yok. Ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. Bundan sonrasını dostlarım size paslayacağım. Denizlispor ve bu hafta gelecek haftaki yorumla ilgili konuştuktan sonra da bir genel lig değerlendirmesi yapıp kapatırız zaten bölümü.
Gireyim mi Kral tam burada?
İstediğiniz gibi başlayın.
Bir kral bir.
Tamamdır. Ben girdim. Şöyle, yani Fenerbahçe tarih boyunca tam böyle mesela Denizlispor paylaşımı sonrası yine alması gereken bir maç var. Hiç bu maçları alamadı. O rüzgarı arkasına alması gereken. İşte Denizli senin camianı tekrar birleştirmiş. Derbi sonrası kara bulutları biraz olsun tekrar tek yumruk haline getirmiş. Al önüne bak. Fenerbahçe'den artık oyunculardan, antrenörden ricam intikamı sahada alın şu paylaşımın. 3-0, 4-0 maçı alın, önümüze bakalım. Hiç beceremedik şu işi. Bir kere olsun şu işi becermiş olalım. Çünkü ya inanın Denizlispor'a karşı dediğim gibi farklı bir galibiyet alınca o umutsuzluğa kapılan seyircinin de bir bölümünü tekrar arkanıza alacaksınız. Bunun öneminde olduğunu düşünüyorum. Orada çok tecrübeli oyuncular var ekipte. Onu bir kenara bırakıyorum. Selçuk Şahin, Volkan Demirel, Mehmet Aurelio, Mehmet Yozgatlı. Bunlar da Erol Bulut'a bunları anlatacak, oyunculara bunları anlatacak ekiptir. Denizli maçı artık beklendiğinden çok daha önemli hale geldi bir anda. Almak mühim ama Fenerbahçe yapabilecek mi? Tekrar o özellikle sakatlar sonrası nasıl bir 11 ile sahaya çıkacak ileride? Valencia dönüyor bildiğim kadarıyla. Muhtemelen Valencia sağda, solda Thiam, forvette Cisse çıkar diye düşünüyorum.
Belli bir taktik planıyla Denizlispor'u alt edelim. Farka gidebiliyorsak farka gidelim. Tekrar taraftarı arkamıza alıp Fenerbahçe takımı tekrar lige geri döndü dedirtelim. Lütfen bir seyirci olarak, bir izleyici olarak Fenerbahçe takımından ricam budur.
Ebrar, dostum, şimdi sana sözü paslamadan çok küçük bir şey daha söylemem gerektiğine inanıyorum. Ben bu tarz girişimlerin, paylaşımların hangi kulüp düzeyinde yapılırsa yapılsın camiaya mal edilmemesi gerektiğine inanan bir insanım. Ve o camiaların da bu tarz işlere imza atan insanları gerektiği şekilde gerekli yerlere yönlendirmeye, gerektiği şekilde dışarıda tutmaları gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle.
Yani şahıslar camiaların asla önüne geçmesin isterim. O yüzden Denizlispor camiası ile ilgili herhangi bir söylemim olmadığını da belirtip topu sana gönderiyorum.
Bak, paylaşımla alakalı 3 tane şey söyleyeceğim. Ahlaksızca bir paylaşım.
Eyvah.
Karaktersizce ve haysiyet yoksunluğu içeren bir paylaşım. Gerçekten bunu söylüyorum. Yani özellikle şimdi Galatasaray Spor Kulübü ile ilgili Denizlispor'un yapmış olduğu paylaşım da ortada. Neden? Şimdi Denizlispor geçen sene Süper Lig'de değil miydi abi? Değil miydi Süper Lig'de? Veya Fenerbahçe ile Denizlispor arasında oynanan tek Süper Lig maçı bizim o şampiyonluğu kaybettiğimiz maç mıydı? Yani o maçın zaten ne kadar şaibeli olduğunu yıllardır biz konuşuyoruz. Tutup Fenerbahçe'nin özellikle 4-3'lük bir yenilgi sonrasında kulübün içerisinin kaynayacağını herkes biliyor. Bunu bilmemek için hani Fenerbahçeli olmaya bile gerek yok. Beşiktaş da bunu bilir, Galatasaray da bunu bilir. Ve ne hikmetse o zaman Lig TV olan, ismi Lig TV olan Katarlıların sahibi olmadığı beIN Sports daha ortada yokken görüntüler ne hikmetse geriye dönük mü satın aldılar? Tabii ki öyle bir şey yok. Arşiv kaydı duruyordu. Okey, tamam. Ama beIN Sports'un ve Twitter iPhone üzerinden yapılan bir paylaşım. Twitter'da yazıyor ya nerede paylaşım yapıldı. Ya bunun altına şeyler çok geç çıkar. Ersin'in söylediği çok doğru, çok güzel bir tespit var. Ersin diyor ki takımın bu tür olaylardan sonra Fenerbahçe Spor Kulübü'ne yakışır. Bu artık çıkıp basın toplantısı yapmayı, siteden resmi açıklama yapmayı bunları geçin abi. Siz sahada cevap vermediğiniz sürece bunların hiçbirinin hiçbir anlamı yok. İsteyen istediği paylaşımı da yapar. En fazla siteden açıklama yapar, geçersiniz. Önümüzdeki 5 maçta eğer Fenerbahçe en az 3 galibiyet almazsa ben size şunu söyleyeyim. Erol Bulut bir nevi yapılan transferler açısından kadro kalitesine baktığımızda bence Vitor Pereira açısından gibi ben o açıdan bakıyorum biraz. Yolcu olur abi. Ben size söyleyeyim.
Kimi getirirler, kimi getirmezler bilmiyorum. Ama şu an içerisi sıkıntılı. Hocaya çok ciddi bir hesap sorma durumu var. Ve hani bunu devre arasına kadar ya çok bir şey kalmadı tamam ama lig 40 hafta uzun tamam ama böyle diye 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 biz kendimizi kandıramayız abi. Bak şimdi kaç hafta geride kaldı? 10 hafta. Yani az önce saydık. Transfer yaptırılmayan, yapamayan Beşiktaş'ın oynadığı oyun ortada. Şimdi geçen seneden örnek verdim Ersin mesela yine. Şimdi daha doğrusu bu seneden örnek verdim. Lemos Necip'ten kötü olmamalı, o kadar sırıtmamalı diye. Geçen sene Fatih, bu sene Alanya'da ilk 11 mi oynuyor abi Fatih? Ersin. İlk 11 oynuyor mu Fatih Aksoy?
Doğru.
Bak geçen sene Sivas'ın ilk 11'inde Sivas'ta ilk 11 oynayan adam geçen sene Sivas'ın liderlik yarışını biliyoruz.
Alanyaspor takımına bak.
Bu sene oynayamıyor. Bu takımda dönüp baktığınızda geçen seneki hali de ortada, bu seneki hali de ortada. Yani ortada oyun yok. Abi Fenerbahçe'nin belki 13-14'ten beri, belki Aykut Kocaman dönemi biraz bir ilave edebiliriz. Ortada bir oyun şablonu yok. Yani çok kötü bir şey. Yani biz bodozlama nereye girdik bu şekilde? Yazık, taraftara yazık. Yani hani ve ben size şunu söyleyeyim. Bu sene şampiyon olunamazsa yönetim tekrar seçime de girmeyebilir. Gelelim beIN Sports'un paylaşımına, sonuna da değineyim. beIN Sports çalışanı bir Fenerbahçe kongre üyesine bir mail atmış. Anonim.
Evet.
Mail doğru mu yanlış bilmiyorum. Kimseyi burada suçlamak da istemiyorum ama şöyle bir durum var. Eğer ismi zikredilen oradaki şahıs bu tür şeyler yapıyorsa Fenerbahçe Spor Kulübü'nün artık resmi siteden ya da kamera önünde konuşmaktan daha farklı eylemlerde bulunması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu şekilde düşüncelerimi belirteyim.
Evet. Yani aslında her anlamda bir ölü toprağa atıldı camianın üstüne sanki bu derbiyle beraber. Bir uyanışa, bir aksiyona geçmeye gerek var çok ciddi şekilde. Son olarak da genel bir lig değerlendirmesi rica edeceğim. Arzu ederseniz Ersin'le de başlayabiliriz, Ebrar'la da başlayabiliriz. Zirvede yenilgisiz bir Alanyaspor var. 9 maç, 23 puan. Galatasaray, Fenerbahçe 20'şer puanla 10'ar maçla diziliyor. Hemen ardından da 9 maç oynamış 16 puandaki Beşiktaş var. Yani aslında Beşiktaş'ın da 9 maçı 10'a tamamladığında bu potada çok rahat bir şekilde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Genel lig değerlendirmesi noktasında neler söyleyeceksiniz? Şimdi Fenerbahçe için bu hafta özelinde Denizlispor aslında bir asist olarak değerlendirilebilir. Bir fırsat olarak değerlendirilebilir bu maç. Ama siz önümüzdeki haftalarda nasıl görüyorsunuz?
Yani Fenerbahçe özelinden sondan bak doğru gideyim.
Taktiği noktası ortada abi. Ortada bir adam var.
Çarpıştı.
Sondan başa doğru gideyim yanıtlamayı. Fenerbahçe'yi nasıl görüyorsun? Fenerbahçe buradan kurtulursa bir ismi ayırıyorum. Bir ismin şu an hak ettiği performansı vermediğini düşünüyorum. Taraftarın ondan beklendiği performansı Sosa'dan. Yani Sosa şu an peşimden gelme, ben de kayboldum modunda. Fenerbahçe orta sahasında bir şeyler değişecekse Sosa'nın oyununu 1-2 gömlek arttırmasıyla değişebileceğini düşünüyorum. Çünkü Sosa'da o hem yetenek var hem de istediğinde o sorumluluğu alabilecek yaş birikimi, tecrübe fazlasıyla var. O yüzden mesela Sosa'dan bir çırpınma ilk beklentim. Sonrasında takımdan diğer oyunculardan üst üste koya koya devam etmesi lazım. Lige döndüğünde Alanyaspor'un şu an namağlup olmasından daha çok korkutan bir şey var. Alanyaspor sadece 3 gol yedi. Fenerbahçe sadece son maçta 4 gol yedi. Siz en son gol yiyerek şampiyon olan hangi takımı hatırlıyorsunuz?
Fenerbahçe toplam 13 gol yemiş abi.
Efendim?
Fenerbahçe toplam 13 gol yemiş bu arada.
Tekrar ediyorum. Gol yiyerek şampiyon olan çok az takım var Süper Lig tarihinde. Genellikle Süper Lig öyle bir lig ki gol yemeyenler şampiyon oluyor. Gol yemeyenler yukarı tutunuyor. Erol Bulut ilk iki maçında da bunu başarmıştı. İlk maçlarda gayet daha stabil bir defansı vardı. Ama yani fantazi aranmayacak yer Fenerbahçe defansı ki Altay'ın formda olmadığını da onu da seven bir izleyici olarak, Fenerbahçe taraftarı olarak söylemem gerekiyor. Yoksa izleyiciyi kandırmış olurum. Altay, taraftarın beklentisi senden Fenerbahçe kalesindeysen derbilerde her zaman bir tık üst performans sergilemendir. Volkan efsane ise bu şekilde olmuştur. Ondan önce Rüştü efsane ise bu şekilde olmuştur. Fenerbahçe kalesi derbilerde kaleye 5 şut geldi, 4'ünü aldı mı bir maç kaldırır, ikinci maç zor kaldırır. Seni de eleştiride topun ağzına koyarlar.
Çok doğru. Ben bu yayından önceki yayında Sosa kilit adam olabilir demiştim. Keşke demez olaydım. Ama dememin sebebi seni şu anda o fitili ateşleyecek kişi Sosa demendir. O karakteri, o birikimi, o yeteneği kendisinde görmemdir. Orada güzel patladık. Bir daha ağzıma böyle kritik maçlar öncesi oyuncu almayacağım kesinlikle. O yüzden şimdi sevgili Ebrar'a da söz vermek istiyorum. Genel lig değerlendirmesi noktasında. Akabinde de zaten bu haftaki bölümümüzü sonlandırmış oluruz.
Şimdi Sosa ile ilgili ben geçen program size bir şey dedim, hatırlıyor musunuz? Çok fazla gece hayatına girmiş.
Hangisi?
Çok fazla gece hayatına girmiş. Kendini veremiyormuş. Bu konuyla alakalı uyarı gelmiş diye. Demek ki yeterli uyarıyı yapmamışlar. Onu size söyleyeyim. Sosa'nın ilk önce mental olarak Fenerbahçe'de oynamak istemesine ve bu oynamayı ciddi anlamda üstüne devam ettirmek istediğine karar vermesi gerekiyor tekrar. O Sosa ile ilgili bunu dipnot düşeyim öncelikle. Onun haricinde Şimdi baktığımız zaman yine geçen hafta bahsettiğimiz bir konu, Fenerbahçe gol attı. Hiçbir maçı gol yemeden tamamlayamamış. Gol attığı hiçbir maçı berabere kaldıklarımızı söylemiyorum. 0-0'ları söylemiyorum. Gol attığı hiçbir maçı gol yemeden tamamlamamış. Adam söylüyor işte burada. Ersin adam taktik görüyor. Daha bizden nitelikli istiyor. Abi formda bir Serdar. Bak, formda bir Serdar kesilmez ama. Formda bir Serdar kesilir. Yerine el bombası olduğunu bildiği Lemos hiç oynatılmaz. Hele derbide hiç hiç oynatılmaz. Hani Novak'ı anlarım, belki kafasında bir şey var bilmiyorum. Benim o kadar yüksek taktik bilgim yok. Hani Novak'ı ne düşünerek oynattı. O konuyla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Cisse'nin eşi isyanlarda. <laughs> Kadın da anlayamamış. Bence Cisse de anlayamamıştır niye çıktığını. Ne yapsın yani?
Sana tek bir şey söyleyeceğim şimdi bak, yanında olsaydım yine bölerdim. Sen öyle bir dolmuşsun ki, öyle bir sinir tavan yapmış ki ben sana ligin genel değerlendirmesini <laughs> soruyorum. Sen Fenerbahçe'den bahsedebiliyorsun ama çok iyi anlayabiliyorum.
Cisse'nin karısını anlatıyor.
Çok iyi anlayabiliyorum. Yani işte aslında bu durum güzel kardeşim, Fenerbahçe taraftarının getirildiği durum. Ben bir arkadaşıma diyorum ki nasılsın diyorum, nasıl gidiyor diyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Adam diyor ki abi Cisse'yi nasıl oyundan alır?
<chuckles>
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Abi Erol Bulut analiz ediyor mu da ben ligi analiz edeyim?
<laughs> Yemin ediyorum bölüm kapağı olacak şey bu yalnız.
Etmiş mi ki ben analiz edeyim?
<laughs>
Ciddi söylüyorum ya. Vallahi ciddi söylüyorum ya. Ya şu maçta yani şöyle abi Allah kahretsin. <laughs> Yani önceki bir yapamıyorum. Vallahi billahi dolmuş durumdayım. Alanya iyi gidiyor. Özet geçsem gerek. Klasik özetlerimden geçeceğim abi. Alanya iyi gidiyor. Bak. Alanya iyi gidiyor. Beşiktaş yakın zamanda yine patlar bir iki maçta. Yine Beşiktaş karışır. Galatasaray bilmiyorum. Gazze nereye kadar gidecek ama Galatasaray'la ilgili de Salih Uçan'ı devre arasında bir alma gibi planları varmış. Alanyaspor'u bırakır mı? Bir soru işareti. Onu da belirtmekte fayda var. Ama Galatasaray en azından oynadığı oyunla alakalı bir yorum yapabiliyoruz. Hani burada bizim kendimizi geliştirmemiz lazım. Baktığımız zaman Başakşehir'in Manchester galibiyetinden sonra açıkçası bence o galibiyetin verdiği bir havayla üst üste aldığı mağlubiyetler Başakşehir'in belki psikolojik anlamda futbolcular üzerinde bir çöküntüye yol açması olabilir. Bu şeyi söyleyeyim. Gulbrandsen'i çok beğeniyorum. Son 2-3 haftadır iyi oynuyor açıkçası. Bak Ersin Reis kafa salladıysa demek ki doğru şeyler söylüyor.
Ya bir şey diyeyim mi sana? Deniz Türüç'ü verelim, Gulbrandsen'i versinler bize.
Mesela keşke Visca'yı versinler ya. Visca'yı versinler abi. İçimizde kaldı. Adam gerçi sözleşme uzattı da. İşin şakası bir yana.
O şarkı.
Bak işin şakası bir yana. Futbol Manager'da da Adem ile işte Ersin'de kim vardı? Kimi göndersinler?
Lemos'la Adem'i nasıl gönderdim hafta içi bölümde?
Lemos Adem'i gönderip buradan da FM severleri Ersin'in kanalına bekliyoruz. 3. video gelecek.
<laughs> Yine güzel toparladık. Söylemek istediğiniz ekstra bir şey var mı bilmiyorum. Geçen hafta insanlar o kadar 3. bölümün altına yorum yazmış. Hiçbirine değinemedik. Çünkü o atmosferi stüdyoda hissettiğim zaman ben 3.
Söyle abi, söyle.
bölüme motive olabiliyorum. Bu hafta söylemeyelim çünkü diyorum ya modumda değilim. Siz de modunuzda değilsiniz zaten. Gelecek hafta bir galibiyet gelirse ondan sonra hem geçen haftaya dönüp bir bakarız hem de bu hafta gelecek tavsiyelere, önerilere bakarız. Teşekkür ediyorum ben izleyen arkadaşlara. Size de teşekkür ediyorum. Yönetmenim Gökhan'a da ayrıca teşekkür ediyorum ve Demet'e, bütün ekibimize. Bir sonraki bölümde haftaya görüşmek üzere.
Sercan Yılmış'a etmedim.
Sercan Yılmış'a
Sercan Yılmış ne oldu?
Sercan Yılmış'a da
etmedim. Sercan Yılmış cezalı. O yaşadığı duygu durum bozukluğundan ötürü o cezalı. Belki ilerleyen haftalarda toparlanırsa o zaman teşekkür edeceğim. Şu an ceza verdim ona. Adını anmıyorum.
Sevgili Sercan Yılmış.
Ben de
Bir dakika, söz istiyorum. Sercan Yılmış için istiyorum.
söyle abi.
Bütün şehrin ışıkları yanar, söner sen yansın. Sercan Yılmış. Hiç merak etme.
Oo. <laughs>
Sercan Yılmış'ı geçen hafta
Ersin'den Sercan'a destek. Sevenlere destek.
bak geçen hafta videoda uyardım.
Oğlum mesaj atıyor bana.
Ne diye?
Şey diyor, videoyu izlettim diyor. Abi gönderdiğime pişman oldum diyor. Buradan Sercan Yılmış'ın hoşlandığı kızla da sesleniyorum. Şu çocuğu üzme.
<laughs>
Fenerbahçe yapacağını yaptı. Şu çocuğu üzme.
<laughs>
O zaman ne diyelim abi? Kerimcan abiye
Bizi üzmeyin.
Ersin Sezer eşittir.
de selam gönderelim.
Ne?
Kerimcan abiye de selam gönderelim.
Ona da gönderelim. Bütün sevenlere, sevilenlere, herkese <laughs> gönderelim. Ersin Sezer tam bir aşk elçisi gibi bağladı Sercan Yılmış olayını. Ama ben onu affetmiyorum. Çünkü bana şey demişti, bunu dememesi lazımdı. Abi ben senin izinden geleceğim dedi bazı konularda. Şimdi direksiyonu başka yöne kırdı. <laughs> Hepinizi seviyorum. Dikkat edin kendinize.
Türk erkeği.
Türk erkeği.
Denizli maçı, bir dakika.
Var mı veda sözün Ebrar?
Denizli maçı bak 2.5 üst geçen hafta söyledik gene tuttu. 2.5 üst söylüyorum. Hadi görüşürüz.
4-1 Fenerbahçe.
Var mı tahmin Ersin?
Söylemiyorum. Protesto ediyorum.
Tamam, protesto.
Tamam.
Ben Sercan'ı, sen Fenerbahçe'yi protesto. Hadi. <laughs> Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.